Cointral 29 Aralık günlük kripto para bültenini sunar. Cointral'in düzenlediği 25.000 lira değerindeki büyük yılbaşı çekilişine katılmak için hemen üye ol. Son gün 15 Ocak. Çekiliş detayları ve katılım için açıklamada bulunan linke tıklayabilirsiniz. Bitcoin kanalın üst bandına gerçekleştirdiği ilk destek testinin ardından satış baskısını kıramadı. Satış baskısı sonrası ikinci defa test edilen yüksek kanalın üst bandı, fiyatın aşırı alım bölgesinde kalması ve agresif yükselişini sürdürmesi bakımından önemlidir. Dolayısıyla yaklaşık 25.900 dolar civarında bulunan mevcut destek testi yakından izlenmelidir. Fiyatın kanalın üstünde kalmayı başarması halinde yeni bir yükseliş gerçekleştirmesi beklenir. Aksi halde ise kanalın tekrar içerisine girerek alt banda kadar sürecek bir düşüş gerçekleşebilir. Bu durumda ana hedef 20.000 dolar civarı olacaktır. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum yükseliş kanalının üzerinde çıkarak 747 dolar direncine agresif bir yükseliş gerçekleştirdi. Ardından Bitcoin'in düşüşüyle birlikte Ethereum'un da kanalın üst bandına benzer bir destek testinde bulunduğu görülüyor. Kanalın üst bandıyla kesişen 703 dolar destek seviyesi bu bölgedeki talebin güçlenmesini sağlıyor. Dolayısıyla Bitcoin'in kanalın üstünde kalması halinde Ethereum'un da 703 dolar üzerinde kalarak yükselişini devam etmesi olasıdır. Ayrıca stake etmek için kilitlenen Ethereum miktarının 2 milyonu geçmesi de fiyatın hacmindeki yükselişin ana sebeplerinden birisidir. Bu sebeple yüksek talebin devam etmesi sürpriz olmayacaktır. Bitcoin'in aşağı yönlü hareket etmesi halinde ise Ethereum'un da görünümünde bozulma beklenir. Bu durumda kanalın tekrar içerisine girmesi beklenen Ethereum'un ilk hedefi 665 dolar desteğidir. Ripple geçtiğimiz gün üzerinde kalmaya çalıştı, 0.280 dolar desteğinin altına yöneldi. Grafikte mavi renkle gösterilen bu seviye güçlü bir seviye olması sebebiyle önemlidir. Fiyatın 0.280 dolar altına inmesiyle birlikte satış baskısında artış görüldü. Bu baskının Bitcoin'in aşağı yönlü hareketleriyle tetiklendiği söylenebilir. Ripple'a dava sebebiyle olan güvensizlik sebebiyle talebin düşük olması ise mevcut düşüşün benzer altcoin'lere göre nispeten daha sert olmasını sağladı. Şu anda 0.233 dolar seviyesine direnç testi gerçekleştiren Ripple'ın bu seviyenin üzerine çıkması önemlidir. Çünkü 0.233 dolar altında kalması halinde bir sonraki ana destek 0.197 dolar desteğidir ki 0.147 dolar 0.233 dolar arasındaki boşluk geniştir. Dolayısıyla yeni bir sert düşüşe sebep olabilir. Bu iki seviye arasındaki 0.218 dolar seviyesi ise fiyatın böyle bir düşüşe geçmesi halinde güçsüz kalabilir. Bu nedenle Ripple'ın 0.233 dolar üzerinde sert düşüş ihtimalinden uzaklaştığı söylenebilir.
Litecoin 126 dolar desteğini korumaya devam ediyor. Bu seviyenin güçlü olması fiyatın zaman zaman gelen satış baskılarına karşı dirençli olmasını sağladı. Aynı zamanda mevcut yükseliş sonrasında kar almak isteyen yatırımcılar için de uygun bir zemin hazırladığı söylenebilir. Bitcoin'in kanalın üstünde kalmasıyla beraber Litecoin'in de paralel olarak yeni bir yükselişe geçmesi beklenebilir. Bunun dışında Litecoin, Bitcoin paritesinde görünüm tekrar Litecoin'in lehine gözükmektedir. Bu nedenle Litecoin'in önümüzdeki günlerde Bitcoin'e kıyasla daha agresif davranması sürpriz olmayacaktır. Mevcut 126 dolar desteğinin ise Bitcoin'in kanalın altına inmemesi halinde kırılması beklenmiyor. Bitcoin'in düşüş gerçekleştirmesi halinde ise Litecoin için ilk hedef 117 dolar desteğidir. Günün önemli gelişmeleri. Bitcoin'in piyasa değeri 500 milyar dolara ulaşarak Visa'yı geride bıraktı. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral 29 Aralık günlük kripto para bültenini sundu.